Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin orta halli ekiplerinden Toulouse ile Avrupa Ligleri mücadelesi veren Lille karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Toulouse, deplasman ekibi Lille'yi ağırlıyor. Ev sahibi Toulouse şu ana kadar fena bir oyun oynamadı ve ligde kalmakta zorlanmayacak. Deplasman ekibi Lille ise beklentilerin altında kaldı bu sezon fakat Avrupa Ligleri mücadelesi vermeye devam edecek. Çok zorlu bir 90 dakika olacaktır fakat her iki ekibin de golcülerinin konuşacağını düşünüyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Vamps, tahmin 2.5 üst oran 1.54.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.